Evet. Selamun aleyküm. Değerli takipçilerim, kıymetli kardeşlerim. Çok sinirliyim. Bak çok sinirliyim. Buradan bir dakika abi, o takımı bulmam lazım. Nerede o takım? Buradan globalden bakayım. Bu takıma sesleniyorum. Beni neden attınız lan takımdan? He? Beni takımdan neden attınız? Kaç kişi var burada şu anda? yirmi sekiz kişi var. Alt tarafta iki tane kişi hiç kasmamış bile. Bir tek ben mi fazla geldim bu takıma, beni attınız? Sonra açmadık, bir şey yapmadık. Buradan takım kaptanına sesleniyorum. Bana yanlış yaptınız. Bana yanlış yaptınız. Neyse, işin şakası bir tarafa. Ama harbiden üzüldüm yani. <laughs> Niye attınız beni abi? Evet, yeni videoma hoş geldiniz. Bugünkü videomda bundan önce zaten yapmıştık. Gene aynı öyle o tarzda bir video çekelim. Oynadığımız rakiplerde hangi karakter varsa o karakterleri biz de alalım. Maç yapalım. Şöyle ilk maçımıza dalalım abi. Evet, oyun biraz düzelmiş. Bundan önceki o ışınlanma vesaire olayları bitmiş. üç beş günden beri oyun biraz daha iyi. Ya bilmiyorum, belki de bende iyi. Şimdi bakalım bu videoda ne olacak. Evet, sizler nasılsınız? İlk ne oldu lan öyle? Sizler ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? Keyifler nasıl? Sıcaklarla aranız nasıl? Çok fena sıcak var. Türkiye bildiğin yanıyor abi. Şöyle atar mıyız? Antrenörümüz de yok. Biz fakir. Hadi. Yıkım Lordu. He bak. Ulan bundan sonra şimdi Yıkım Lordu ile mi oynayacağız biz abi? Yıkım Lordu ile bizi yenerler. Evet. He bak şimdi şeyi de hemen aklıma gelmişken onu da söyleyeyim. Şimdi malum biliyorsunuz e, kafa topunla alakalı Facebook gruplarında olan kardeşlerimiz bilirler. Birkaç bizim arkadaşımız paylaşım yaptı ama benim hiç haberim yoktu. Dün bizim Baran Baran Umay bir paylaşım yapmış. Orada ben görünce olayı anladım abi. Baran'a da buradan selam söylüyorum. Senin de yatacak yerin yok. Ulan o paylaşımı yapıyorsun. Üzerinden bir gün geçmiş. İnsan bana bir yazar. Abi böyle böyle senin adın geçiyor. Senin isimlerin de geçiyor der. Baran'a ben yazmayacağım. Normalde bende irtibatı var da. Tanıyanlar benim vasıtamla desin ki Mahmut sana böyle böyle söylüyor. Çok sinirlenmiş desin. Şimdi buradan Yıkım Lord'unu alalım abi. Yıkım Lord'u gel bakalım. yüz otuz sekiz gücünde idare eder. Böyle hemen ileri diyelim. Şimdi bu bir haftadan beri falan şöyle bir olay ayyuka çıkmış abi. İşte oyunda böyle bilinen, e, güven veren kişilerin fake hesaplarını açıyorlar. Hesap alım satımla alakalı işte ben oyum, ben buyum tarzında, o neydi lan? İnsanları dolandırmaya çalışıyorlar. Buradan hesap alacak olan kardeşlerime sesleniyorum. Ben bunu zaten birkaç kere dile getirmiştim. Ben hiçbir şekilde, abi niye gol atamıyoruz biz? Hesap alım satım işlerine girmiyorum. Bak ben bu tarz işlerin içerisinde hiçbir zaman olmadım. Olmam da. Ben o tarz şeylerin içerisinde bulunmadım. Bulunmam da, bilginiz olsun. Ben sadece benim kendim bağlantımın olduğu birkaç tane hesap var. Zaten herkesin bildiği bir benim hesabım var. Bir de tabanca hesabı var bizim Gökhan'ın. Onlarla alakalı benim hani satarım ederim tarzında konum olur. Onun haricinde benim hiçbir hesapla bir bağlantım yok. Neden söylüyorum? Bak şimdi. Burada emülatörü kapatsak, şunu açsak geldi mi? Heh, geldi. Bak. Şurada bak. Dün bizim Baran bunu paylaşmış. Ben bunu gördüm bak. Burada aracı niye kabul etmiyor falan. Ben aracısız iş yaparım. Kabul edersen yaparız. Olmazsa diyorsun eyvallah falan. En son hangi takımda bırakmıştın sen? Vortex'i tanıyor mu bir de demiş. Bir de ismimi de doğru yazsaymış. Falan falan. E o da Baran sana yanıt verdi. O kim la? Bizim diğer hesap Umay X Mevo falan. Bir şeyler bir şeyler yazmış. Yani diyeceğim şu. Bu tarz kişilerle alakalı yani yüzde yüz teyidi almadan, e, sağlamasını yapmadan güvenmeyin abi.
Bunu özellikle söylüyorum. Sonra paranız çöp olur gider. Haberiniz olsun. Evet, bize rakip kim gelmişti? Ee, neydi bu karakterin adı? Neyse işte bunu alacağız. Bulabilirsek. Ha, şu şu Hüküm Lordu. Gel bakalım Hüküm Lordu. Şöyle ileri diyoruz. Vay dostane takımı vay. Beni nasıl atarsın? Kutuları açmadık. Beni nasıl atarsın? Kim geldi abi? End, End. Kardeşim bol şans. Şöyle atar mıyız? bir sıfır yaptık. Gel bakalım. iki sıfır. Evet. Kanalımız her geçen gün bir abone, iki abone, üç abone derken yavaş yavaş büyüyor. Destek olan, abone olan, like atan kardeşlerime buradan tekrardan teşekkür ediyorum. Cansınız. Nasıl yapılıyordu lan? Böyle mi yapılıyor? Böyle. Herkesten Allah razı olsun. Büyümeye devam ediyoruz. Bu videoda da beni yalnız bırakmayın. He, bundan sonra şeyi alacağız abi. Yıldız askerini. Ama hadi oynayalım ya. Ah be. Bu arada geçen de evden, ulan bu millette var ya, yemin ediyorum hiç acıma duygusu yok. Valla ben oyuna çok aşırı şey bakıyorum abi. Ee, nasıl diyeyim? Saf bakıyorum yani. Ben öyle ya işte yenmişim, yenilmişim, hani böyle bunları çok dert etmediğim için nereye geleceğim? Ee, biliyorsunuz bu iPhone telefon etkinliği var ya, orada pazar günüydü. Pazar günü benimle maç atıp bana yenenlere sesleniyorum. Bugün herkese sesleniyorum abi.
on beş tane maç at vardı. Ulan dedim on beş tane maç. Bunu dedim ben V P N'ye bağlasam mobilden dedim hayatta atamam ben bu on beş tane maçı. Orada hani maç kazan demiyor zaten. Maç at diyor. Hani yeniliriz yeneriz çok önemli değil. Ben dedim gireyim. Allah ne verdiyse herkesle oynayayım. Ulan millet bizi duman etti. Nasıl saldırıyorlar? Nasıl bastırıyorlar? Ben iki tane gol atmışım. Adam bana on üç tane gol atmış. Ben duruyorum abi. Atıyor da atıyor. Atıyor da atıyor. Ulan duruyorum be. Duruyorum Müslüman. Öyle bir tane şey geldi. Nikola Tesla. Yine devamlı isim değişen bir tane bir kardeşimiz var. Ulan vicdansız, ben duruyorum, bana devamlı gol atıyorsun be. İnsan biraz bir acır be. Mobildeyim. Niye gelmiyor? Sonra ha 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 atıyor. Bilmem ne atıyor falan. Yani normalde attığımız maçları biliyorsun. Yani bunları çok şimdi videoda dile getirmeyeyim sana yani. Oo, Kraliyet Şövalyesi geldi. Bundan sonra Kraliyet Şövalyesi'yle açacağız. Hadi bakalım. Zirve Dafi. Kardeşim bol şans. Şöyle alttan. Oo, rakip güzel. Zirve bir. Bu arada benim bir takıma girmem lazım ya. Acaba kutuları açın. Oo, güzel. Adamsın. Oo, rakip güzel bastırıyor. Dur bir dakika. Bir saniye hacı. Öyle çok gaza gelme bak. Birazdan işini çekerim senin, haberin olsun. İşini çekerim. Böyle bak şimdi bak. Bak şimdi. Alttan alttan vurup birden böyle tak diye üstten bir yapıştıracağım bak şimdi. Dur. Şöyle işte bu be. Ya istediğim hareketi yaptım, gördünüz değil mi? Bak. Gene aynısını yapacağım şimdi. Dur. Üstüme hızlı hızlı geldi, yapamadım o yüzden. Dur bak şimdi. Hoppa. İşte bu.
sekiz üç. Kardeşim önce iki tane gol atınca birden gazlan önüme önüme geldi ama karşısında biz varız yani. Boru değil. Evet. Kardeşim eline koluna sağlık. Biz işin gırgırındayız. Yanlış anlama. Sen de on numara oyuncusun. Maksat videoda işte böyle gırgır şamata olsun yani. Yoksa benim hiçbir zaman öyle ben bilirim ederim. Öyle bir şeyim olmamıştır. Evet. Kraliyet şövalyesini aldık. Ne kadar oldu? on iki dakika olmuş. Bundan sonra da bu karakteri alacağız. Hadi bakalım. Undertaker. Takır takır. Takır takır golleri atacağız abi. Evet, bir sıfır yaptık. Şöyle iki sıfır. üç sıfır yaptık. İyi oyun dedi. İnşallah hemen çıkarsın. seksen saniye beklemeyiz. Tamam, süper. Kol bozuk, harikasın. Bol şans. Çık hadi. Adamsın. Seni tebrik ediyorum. Sana da sesleniyorum. Evet. Şimdi o karakteri alalım. Neydi bu karakterin adı? Siber Komutan. Boyu biraz küçük gibi duruyor ama böyle çıksak. Abi istemiyorum ya. İstemiyorum abi. Ben taraftar maraftar bir şey kastım yok benim ya. Evet. O Asil Mahmut geldi. Bundan sonraki maçta Asil Mahmut'la oynuyoruz. Kardeşim bol şans. Oynayalım be. Oynayalım be canım. Evet.
In the morning sun, searching for a longer day.
Şöyle atar mıyız? Şöyle. Oo, güzel karşılık verdi. Asil Mahmut. Eyvallah kardeşim, bol şans. Ama maç atalım ya. Herkes maç salıyor ya. Ulan geçen mobilden girdik, içimizden geçtiniz ama nasıl olacak? Millet çatır çatır atıyor abi. Hiç. on beş tane maçtan vallahi yalan olmasın. üç tane ya yenmişim <laughs> ya yenilmişim. Berabere kalmıştım. Geri kalan hepsinde yenildim abi. Ha pardon. Özür dilerim. Zaten bir iki üç maç falan yenildim. Ondan sonra otomatik bot geldi zaten. Botu yendim. Onları yenebildim abi. Diğerlerinde bizi haşat ettiler. Hele o Nikola var ya, o Nikola. Ulan duruyorum devamlı atıyorsun be. Bir de ha ha yapıyorum, bilmem ne yapıyorum falan. Ayıp, yemin ediyorum ayıp ya.
Ama kardeşim hiç bu oluyor mu ya? Bol şans. Hadi çık. Ah be. Bak Türk forması takmışsın. Türk bayrağı takmışsın. Türk ayakkabısı giymişsin. Yakışıyor mu hiç sana? Yakışıyor mu? O formanın, o ayakkabının hakkını ver kardeş.
We will always take a stand for the people, for the land. Let's when we were young.
Şöyle. Bundan sonra he, ne yapalım? Şeyle Asil Mahmut'la işi sonlandıralım mı ya?
Kids across the land,
Ya var ya. Şimdi bir şey diyordum sana. Ama dua et videodayım. Yani dua et videodayım. Ayıp. Yemin ediyorum ayıp yani yaptığın. Çıkacaksan baştan çık.
the beauty of the world, Savannah,
Evet, şuradan Asil Mahmut'u alıyoruz ve bununla videomuzu sonlandırıyoruz. Evet, videoma like atmayı, yorum yapmayı ihmal etmeyin. Sizlerden ricam. Abone olmayan kardeşlerim kanalıma abone olursa çok memnun olurum. Ve ikizimiz geldi abi. İki tane Asil Samuray karşı karşıya ama mobilden kardeşim benim. Senin canını yerim. Şöyle üç sıfır yaptık ama neyse yapacak bir şey yok abi. Keşke mobil gelmeseydi de.
Savannah. I'm coming.
Şöyle beş sıfır yaptık.
We'll never be
Bir maç daha mı atsam ya? Bir de bu tarz istekler de var. Ha bak şimdi ulan son anda aklıma geldi ha. Dur dur. Onu da göstereceğim size. Bundan sonra e, onlara da dikkat edeceğim. Videolarımda hani gerçekten böyle işte ama komik olur. Ne bileyim ama dikkat çeken yani değişik farklı e, yorumlar olduğu zaman bu yorumları videolarda dile getireceğim. Şimdi buna istinaden bir tane yorum var. O yorumu okuyacağım size. Ekrana yansıtmama gerek yok. Sadece buradan benim kanalı açıp bakayım.
Şimdi benim bayağı eski takipçilerimden görüştüğümüz bir kardeşim Muzaffer Topal'a selam olsun. Bir tane yorum atmış iki gün önce. Çok hoşuma gitti. Siz de bakabilirsiniz. Ne demiş? Kafa topunun en iyilerindensin. Bu oyunun müdavimlerindensin. Şiir yazasım geldi iyi oynayışına. V S'lerde denk gelenler bakmasınlar gözyaşına. <laughs> Devam etmiş. Kralsın kral abim. Ailene bağışlasın seni yüce Rabbim. Benimle maç atarken olmuyor tabi kaygılar. Güngören'den selamlar, sevgiler, saygılar. Kardeşim benden de sana selamlar olsun. Yorum çok hoşuma gitti. Hatta bak altına yazmışım. Bir sonraki videomda unutmazsam şiiri okuyacağım dedim. Allah aklıma getirdi. Kendisine de buradan selam olsun. Evet, siz de böyle yani şiir illa şiir olmasına gerek yok. Yani ne bileyim. Farklı yani hani standart yorumları okumaktansa böyle değişik yorumlar olursa benim gerçekten hani e, dikkatimi çeken, bana ne bileyim tebessüm ettiren onları da videolarımda yer vermeye çalışacağım. Bu arada tamam, videoyu bitirecektik. Neyse devam edelim. Ne kadar olmuş? on dokuz. Hadi bu videoda biraz fazla olsun ya. Bir maç daha atayım. Bir şeyler daha söyleyeceğim. Yeni bir video konsepti oluşturmayı düşünüyorum. Şöyle ama tabii bunun ucu çok açık. Yani şimdi ben böyle dediğim zaman herkes tabii bana muhtemelen e, video göndermeye çalışacak. Hani gönderen kişiler kendisine göre çok, ha biz bu arada ha gene Asil Samuray'la oynamıştık. Evet, gene bununla devam edelim. Şimdi ben bunu söylediğim zaman herkes tabii ya işte, işte benim maç iyiydi veya benim şey güzeldi vesaire diye bakabilir. Ben içlerinden beğendiklerimi veya gerçekten hani beğendiğim derken gerçekten çok farklı yani standart maçlar olmayacak şekilde attığınız maçlarda e, çok farklı enstantaneler, farklı goller, ne bileyim veya çok çekişmeli, çok özel maçlar varsa bunları bana ulaştırmanızı rica ediyorum. Bu maçları bir cover yapıp e, video haline getireceğim. Kanalımda paylaşacağım. İşte efsane maçlar vesaire adı altında.
Şeyle oynayacaktık lan, dur. Bu rakip de çok güçlü ama neyse, yapacak bir şey yok abi. Ee, neredeydi o rakip? Şey, o karakter. O karakter neydi lan? Bu muydu? Yok. Ha, şu şu. yüz on beş gücünde. Bu ne abi? Bundan bizi mahvederler. Evet, bu tarz maç videolarınız varsa oha, yenebilir miyiz? Hadi bakalım. bir sıfır yaptık hemen. Şöyle alttan. Oho yok abi, buna mümkün değil, karşılık veremeyiz biz. Oo, yetişmiyor ki oyu. <laughs> Bunu alttan çalışacağız. Alttan çalışırsak belki, üstten mümkün değil abi. Ne oldu? Evet, üç sıfır yaptık. Şey üç sıfır. üç. <laughs> Alttan, alttan Mahmut, alttan. Ne oldu? Şöyle atar mı? Ah be. Mümkün değil abi bak. Yok. Dur şöyle üstten atalım. Heh. altı dört. Hadi Mahmut. Ay. Hadi. Ulan girsene be. Vicdansız top. altı beş yaptık. altı altı. Hadi Mahmut. Vega'yı devirir misin be? Devirir misin Mahmut? Lan be. Şöyle atalım. Lan niye kastı? Tüh. Beceremedik abi. Hadi. Ne oldu? Ah be. Kaldı bize bak. Eyvallah kardeşim. Teşekkür ederim. Evet. Videomuzun sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize dikkat edin. Allah'a emanetsiniz. Dostane seninle işim var. Dostane takımıyla işim var. Önüme denk gelmeyin abi. Ben size söyleyeyim bak, açık ve net hiç. Yani birinde yarışıyormuşsunuz. Bilmem ne yapıyormuşsunuz. Hiç umurumda değil. Dostane takımında benim dostum da olsa tanıdıklarımdan. <laughs> Hiç abi maç salmak bilmem ne yok. Köküne kadar asılacağım. Çok zoruma gitti. Öyle böyle değil.
Görüşürüz. Allah'a emanetsiniz.